Nefis Yemek Tarifleri mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam ölçüsünde nefis bir browni kurabiye tarifi paylaşacağım. Sıvı yağ ile hazırlayabileceğiniz, yapılışı çok pratik, görüntüsüyle de iştah kabartan çok lezzetli bir kurabiye tarifi. Dilerseniz hemen hazırlanışına başlayalım. Öncelikle şerbeti için tencereye 1,5 su bardağı şekeri alalım. İçerisine 1,5 su bardağı su ve 5-6 damla limon suyunu ilave edip sürekli karıştırarak kaynatalım. Şerbeti 5 dakika kadar kaynattıktan sonra ocaktan alarak soğumaya bırakalım. Diğer taraftan hamuru için yoğurma kabına 2 tane yumurta, 1 su bardağı toz şeker ve 1 su bardağı sıvı yağ alalım. Şeker eriyinceye kadar birkaç dakika mikserle çırpalım. Ardından içerisine 3 yemek kaşığı kakao ve 2 paket vanilyayı ekleyerek spatula ile güzelce karıştıralım. 1 paket kabartma tozu, 3-3,5 su bardağı kadar unun bir kısmını ilave edelim ve karıştırmaya devam edelim. Hamurun kıvamını daha kolay ayarlayabilmek için unu yavaş yavaş eklemenizde fayda var. Spatula ile bir süre karıştırdıktan sonra hamuru elle yoğurmaya devam edelim. Kullanacağınız un miktarı unun cinsine göre farklılık gösterecektir. Kontrollü olmanızda fayda var. Kurabiyelerin sertleşmeden şerbetini güzelce içine çekebilmeleri için hamura gereğinden fazla un ilavesi yaparak sertleştirmeyelim. Hamurumuz toparlandı. Şimdi hamurdan ceviz büyüklüğüne parçalar koparıp elimizle yuvarlayarak şekil verelim. Kurabiyelerimizi pişirme kağıdı serdiğimiz fırın tepsisine aralıklı olacak şekilde yerleştirelim. Ben bu ölçülerle hazırladığımda toplamda 36 tane kurabiye elde ettim. Kurabiyelerimizi önceden ısıttığımız 180 derece fırında 20 dakika pişmeye bırakalım. Sürenin sonunda fırından aldığımız kurabiyeleri ilk sıcaklığının çıkması için 1-2 dakika bekletelim. Daha sonra soğuyan şerbeti hiçbir yeri kuru kalmayacak şekilde kurabiyelerin üzerine gezdirelim. Şerbetini iyice çekmesi için birkaç saat dinlendirdikten sonra üzerlerine toz antep fıstığı serperek servis edebilirsiniz. Tam ölçüsünde çok lezzetli bir kurabiye tarifi, sizlere de mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şöyle sizlere içinde göstereyim, şerbetini gayet güzel çekmiş durumda. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Browni kurabiye tarifi ile ilgili yorumlarınızı, önerilerinizi mutlaka bekliyor olacağım. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.